E, komşusunun komşu hakları önemli. Peygamberimiz komşusu kendisinden güvende olmayan kişi iman etmiş olamaz diyor. Komşusu kendisinden güvende olmayan kişi iman etmiş olamaz diyor. Başka bir hadisinde diyor ki, efendim Cebrail bana komşu hakkını o kadar anlattı ki diyor Peygamberimiz, ben bir ara Cebrail komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim diyor. Bana Cebrail o komşu haklarını o kadar anlattı ki zannettim Cebrail komşuyu komşuya efendim ne yapacak? Ee, ortak edecek zannettim, mirasçı kılacak zannettim. Komşu kimdir? kırk kapıya kadar komşu demişler. kırk apartmana kadar mahalle artık. Bütün mahalle komşu sayılır. Yani elinizden geldiği kadar komşuyu üzmeyin. Efendim komşunuzun e, komşunuzun ayıplarını araştırmayınız. Komşunun ayıpları araştırılmaz. Senin de ayıbın vardır, onun da ayıbı vardır. Efendim gözetleme onu, ondan bahane alama. Onun açığını yakalamaya çalışma. Düşmanlık etme. Onu üzecek şeylerin içerisinde olmamaya gayret et. Başkasının, komşunuzun aleyhinde konuşmasına izin verme. Hocam kavga mı edeyim başkası benim komşum aleyhinde konuşuyorsa? Hayır. Ama gündemine böyle bir şey alma ve şöyle de dedikodu edene de ki bir kardeşimiz hakkında dedikodu etme. Edeceksen ben gideceğim buradan. Çayını da içmem, giderim ben. Kahveni de içmem. Ben buraya dedikodu etmeye gelmedim, sohbet etmeye geldim de komşunun açığını kapatmaya çalış. Çünkü efendim kim bir Müslümanın bir ayıbını örterse Allah da onun ayıbını örter. Kim bir Müslümanın bir sıkıntısını dünyada giderirse Allah da onun ayıbını ahirette mutlaka giderecektir. Unutmayınız, komşunuzun aleyhine konuşulmasına izin vermeyin. Böyle bir gündemin içinde olmamaya gayret ediniz elinizden geldiği kadarınca. Komşunuzun evine, bahçesine, kedisine, köpeğine, efendim duvarına, sokağına, penceresine, damına, hatta manzarasına zarar vermemeye özen gösteriniz. Yani diyelim ki komşunuzun manzarası var, önü, önü, önü açık bir şey yapıyorsun, efendim ağaç dikiyorsun, o ağaç orayı kapattı. Ağaç dik de çok yüksek olmayan ağaç dik. Yani çok yükselmeyecek ağaç dik. Komşuna zarar vermeyecek olan ağacı dik. Komşun da senin hakkında iyi şeyler söylemeye gayret etsin. Efendim komşunun malına, mülküne tecavüz etmemeye çalış. Bahçesine çöp dökme. Hayvanını kovalama. Efendim e, komşunuzun bağı, bahçesi, bostanı varsa köpeği, ineği, köyde mesela ineğini, keçini, koyununu onun bağına, bostanına, bahçesine koydurma. Hatta koymuşsan ondan helallik iste, ona parasını ver eğer isterse, ona süt ver gerekirse, daha önce yapıldığı gibi.
Komşunun namusunu kendi namusun gibi bil. Komşunun şerefini kendi şerefin gibi bil. Komşunun onurunu kendi onurun gibi bil. Komşu yanlış yere e, park etti, hemen girip de şeyini kırma yani, o silgecini kırma. Yani en çok sıkıntı olsa oraya bir yazı koy. Komşum lütfen şuraya park eder misin? Nezaketle, zarafetle yaparsan herkes herkesten razı olur.